Cenâb-ı Hak bazı kıymetli şeyleri birçok hikmet için gizlemiştir. Kullarının bütün ibadet ve taatlere rağbet etmesi için rızâsını ibadet ve taatlerde, büyük küçük bütün günahlardan kaçınmaları için gadabını günahlarda, Kur'ân-ı Kerîm'in tamamına tazim edilmesi için İsmi Azam'ı Kur'ân-ı Kerim'de, bütün namazların muhafaza edilmesi, hepsine ehemmiyet verilmesi için salavat-ı vüstayı beş vakit namaz içinde, günün tamamında dua edilmesi için icabet saatini cuma gününde, hiç kimseyi hor ve hakir görmemek için veli kullarını insanlar arasında, Ramazan-ı Şerif'in her gecesini ibadet ve taatle ihya edip daha çok sevap kazanılması için de Kadir Gecesi'ni Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde gizlemiştir. Resûl-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kadir Gecesi'nin bazı alametlerini şöyle bildirmiştir. O gece gökyüzü parlak ve bulutsuz, hava latif olur, soğuk veya sıcak olmaz. O gecenin sabahında güneş ziyasız olarak doğar. Kadir Gecesi içerisinde Kur'ân-ı Kerim indirilen mübarek bir gecedir. Bu gecede yapılan ibadet, içinde Kadir Gecesi olmayan bin ayda yapılan ibadetten daha hayırlıdır. Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden önceki ümmetlerin ömürleri gösterildi. Ümmetinin ömürlerini kısa gördü de Hazreti Allah'a dua etti. Bunun üzerine Hazreti Allah bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni ihsan etti. Kadir Gecesi'nde melekler iner, bu gecenin esrarını görmek üzere inen meleklerden yeryüzü dolup daraldığı için bu geceye darlık manasına gelen Kadir ismi verilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kadir Gecesi olunca Allah-u Teala Cebrail aleyhisselama emreder. Cebrail aleyhisselam yanlarında yeşil bir sancak bulunan meleklerle yeryüzüne inip sancağı Kabe-i Muazzama'nın üzerine dikerler. Cebrail aleyhisselam bu gece melekleri teşvik eder. Onlar da her ayakta bulunana, durana, oturana, namaz kılana ve zikredene selam verir ve onlarla musafaha eder. Yaptıkları dualara amin derler. Bu fecir vaktine kadar devam eder. Bu gece sabah vaktine kadar selamettir. Ashab-ı kiram Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır mealindeki Kadir Suresinin üçüncü ayet-i kerimesine sevindikleri kadar hiçbir şeye sevinmediler. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına İsrail oğullarından dört kişiyi anlattı. Bunlar göz açıp yumuncaya kadar kısa bir zaman dahi Allah-u Teala'ya asi olmadan seksen sene ibadet etmişlerdi. Ashab-ı kiram da buna hayret etmişlerdi. Cebrail aleyhisselam geldi ve ya Muhammed, sen ve ashabın bu zatların göz açıp yumuncaya kadar kısa bir vakit dahi olsa Allah'a isyan etmeden seksen sene ibadet etmelerine hayret ettiniz. Allah Teala sana bundan daha hayırlısını indirdi dedi. Ve inna enzelnâhu fî leyletil kadr. Biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik mealindeki ayet-i kerimesiyle başlayan Kadir Suresini sonuna kadar okudu. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı kiram buna çok sevindiler. Cenab-ı Hak bu gecenin feyiz ve bereketini cümlemize nasip eylesin.